Ben Eda, 28 yaşındayım. Product designer'ım. İstanbul'da yaşıyordum ve yaklaşık 7 ay önce Berlin'e taşındık.
Mehmet ben de. 29 yaşındayım. Yazılımcı olarak çalışıyorum. Daha öncesinde İngilizce seviyem kötüydü.
Klasik anlıyordum ama konuşamıyordum. Neredeyse 3 yıla yakındır Cambly ile devam ediyorum. Bundan sonra hep devam edeceğim gibi duruyor. Ve başladığımda cesaretim yoktu konuşmaya, motivasyonum yoktu. Yaklaşık yani 2-2,5 senedir aynı hocayla çalışıyoruz. Cambly ile birlikte hem benim telaffuzlarım hem de kendime güvenim gelişti ve iş başvurularına başlayıp gelen iş tekliflerini de değerlendirmeye başladım. Bu buraya taşınmamızda da çok büyük etki etti. Çünkü önce her şey İngilizce öğrenmekle başladı. Hala da Cambly ile gelişmemiz devam ediyor.
Cambly'ye başladıktan sonra Eda'nın sonuçlarını da görerek Cambly'nin gerçekten gelişimimde beni tetikleyici bir faktör olacağını düşündüğüm için başladım. Keza öyle de oldu. Yaklaşık 2 yıldır Cambly'deyim.
Biz şu anda Berlin'de yaşıyoruz ve Cambly ile bu dönüşüm başladı diyebilirim.